Bir gün böyle oturuyoruz benim evde, işte yemek yiyoruz falan.
Onlar da oynadı Erşan'da değil mi o zaman? <laughs> Puri.
Can abiyle Zafer abi ilginç bir ikili.
Can abi dedi ki bak sana şey dinleteyim dedi. Erşan'ın dedi müziklerinden bir tanesini ve şey açtı işte oradaki şarkılardan bir tanesini açtı.
Ercan'ınkini.
Ercan abiyle sizin yaptığınız şarkıyı açtı. O gece başka hiçbir şey dinlemedik. Sürekli onu dinledik. Sürekli.
Ama biz de öyle.
Al işte biz de
Biz de öyle.
Ve
ben rica ettim bizim WhatsApp grubundan.
Evet evet.
Dedim ki ne olur yollar mısınız? Çünkü ne zaman arabaya binsem <laughs> sonuna kadar açıp böyle camları
ben başka hiçbir şey
Yok.
kapatıp
dinleyemiyorum.
Hit olacak ya.
Bak delireceğim artık. En
Yazıyorum.
çok eğlenceli.
son sana geldim dedim ki ya ne olur Can abiye dedim ki Can abi de bir de böyle berbat bir şekilde böyle bir şey sanki yani böyle ben sanki hayatta ben böyle deli gibi sahip çıkarım.
Ercan Erses ya.
Hayatta veremem ben onu kusura bakma dedi.
Tam Can abilik hareket.
Ve çaldı çaldı gece 4 gibi gitti.
Çok iyi.
Abi dedim kurban olayım sesini hoparlörü açmam falan hiçbir telefonu açmamaya başladı.
Çok, çok acımasız.
Ertesi gün yalvarıyorum gönder şu şarkıyı diye göndermedi.
Göndermedi.
Sonra geldim sana dedim ki ya ne olur bunu bana bak yani istediği bir şey imzalayayım falan bunu gönder.
Aşk olsun.
Sağ olsun kırmadı gönderdi.
Cuma günü bütün o müzik platformlarında Erşan
Hah.
Aa çok iyi.
Kuneri şarkıları olarak çıkacak.
Tamam bunu soracağım işte yani.
Gerçekten çok iyi.
Bir tane de çok güzel bir hediye var. O da Özkan abimin şarkısı.
Of evet
Evet.
Aa, sondaki finaldeki.
ya.
Evet.
Final.
Evet.
Ya o ne güzel bir final sahnesi ya.
Özkan Uğur'un yaşar.
Çok eğlendik ya.
Ya ne kadar güzel, öyle bir yansıyor ki orada sizin eğlenceniz.
Ama biz orada gerçekten kamera,
Ama o gün
Bitiriyorduk hakikaten yani.
yani kamera şimdi sende diyorlar ama biz gerçekten eğlenip oynayıp gülüyorduk.
evet. Evet evet çok iyiydi. Son gündü zaten.
Mükemmel bir geceydi.
Tabii.
Ya böyle bir son yani yazıldı mı yoksa bir anda şey mi?
Bitiyordu ya, bittiği gün.
Hayır.
Çok...
Böyle bir son şöyle yazılmadı. Yani bir kutlama yapacaklardı o gün. Yani 8. bölümün sonunda işte bizim Mickey Bar'da bütün ekip oraya gelir, başarılı olmuştur filmleri ve bir kutlama. Orada bir şarkı söyleniyordu. Ama bu Özkan abinin şarkısı hediye bir şey oldu. Çünkü biz bir misafir oyunculuğu var Özkan abinin 6. bölümde. Dimitri Vapuridis diye bir karakteri oynuyor. Özkan abim o gün hani o sahneler çekilirken setteydi. Akşamına kaldık sette, biraz beraber yemek yedik falan filan, güldük oynadık. Gecenin geç saatinde dedi ki, onun öyle huyları vardır. Yani sanki yani hasbelkader şarkı yapan bir adam gibi 50. yılında dedi ki ya çocuklar bir şarkım var dinler misiniz? Ulan Özkan Uğur şarkısını nasıl dinlemeyelim? Hemen telefondan çaldı bize. Abi yıkıldı ortalık. Dedim ki yani bu şarkı ne? Dedi ki bu ben öyle yaptım dedi yani bunu. Dedim abi bunu yani filmde kullanalım mı? Ve sen bize gel 8.
Evet.
bölümün sonunda bunu söyle bizim barda. Sağ olsun kabul etti. O şarkıda yani bir bakman lazım diye.
Yani bizim için hani o mekanın son günüydü.
Final şarkısı oldu resmen.
Özkan abim geldi, söyledi. Biz de gerçekten Özkan abiyi dinledik. <laughs> Yani öyle bir andı yani.
Çok güzeldi. Yine o sahnedeki mükemmel enerjisiyle hepimizi alıp böyle coşturdu.
Tabii.
Yani o sahne o anda karar verilmiş ve çok güzel bir ambiyans var burada. Hadi bunu çekelim diye çekilmiş. Hani bir şey yazılarak planlanarak yapılmış gibi bir his vermiyor izleyene.
Abi şarkı o ilhamı getirdi.
Ne güzel ya.
Yani Özkan abim şarkıyı getirince
Ama böyle hissediliyor olması da çok güzel bir şey ya.
Çok hoş, o yüzden soruyorum böyle bir final yazıldı mı diye.
Ne kadar güzel.
Yani ben hiç öyle hissetmedim.
işte bir kutlamaydı o.
Çok tatlı.
O kutlama belki böyle bir ne bileyim rezervden bir şarkı yapacaktık.
Kutlama, tam bir kutlama oldu.
Şimdi bir yandan da adını anmak istiyorum. Sertaç Özgümüş. Sertaç bütün yani yalnızca dramaların değil, bütün projenin müziklerini, scoringini yapan müzisyen arkadaşım. Çok kıymetli bir kardeşimdir. Yani gerçekten yani takip edenler biliyor. Yani şu son dönemdeki bütün bu dizinin müzikleri ne enteresan diye kulak kabarttıkları bütün birçok işin şeyi yani.
Bu son bölümdeki o arabesk şarkılar özellikle. Bunlar peki
Arabeskler benim, evet.
mesela bunlar nasıl yapıldı, nasıl çıktı? Bir tanesinin hadi Ercan Saatçi mesela sen bir şey yaptın, aradın, hadi Ercan şuna bir bak falan mı oldu?
Ya şöyle ben müzikle ilgileniyorum birazcık. Bu karakterin yani söyleyeceği şarkıları önce sözlerini yazdım. Biraz melodilerine takıldım. Söz müzik olarak onlar çıktı. Zaten biz hani o filmi çekmezden evvel o üç şarkı hazırdı. İşte sen, Kaldırdım, Doyamadım. Bu üç şarkı hazır. Pardon, ikisi hazırdı. Sonra bir filmde böyle bir esprisi olan bir kelime var, bir cümle, şarkının adı olan şey. Onu Ercan'a dedim ki böyle bir arabesk bir iki tane şarkı yaptım. Dinledi, dedi ki bu şaka mı dedi bunlar. Yok dedim ya, işte filmin karakteri bu. Ama dedim bir tane de yani senden böyle bir şey istesem, aa dedi çok eğlenirim. O da hemen yani haftasına yaptı bir şey
Evet.
Peki Hakan Altun, orada bir şey var galiba, bir okumalarda bir Hakan Altun falan.
yani ve bütün sette onu dinledik. Ha sağ olsun, şimdi Hakan'ın da pes bir sesi vardır ya. Böyle bir pesler için vokal rica ettik ondan. Geldi ama şarkının sözlerini bilmiyor tabii Hakan. Yani koşa koşa geldi sağ olsun. Dedi ki tamam ya ne demek dedi, ben dedi okurum dedi. Taktı kulaklığı, okumaya başlayınca son pişmanlık. Yani sözler bu muydu diye biraz üzüldü tabii.
Neyi? Bir de işin en komiği şey değil mi? Söylerken ne olduğunu fark ediyor.
Söylerken nereye düştüğünü fark etti sağ ol. <laughs> Ama çok çok güzel.
Çok iyiydi.
Ben
Ama yani bütün enstrümanistler, yani şimdi benim bir kardeşim daha var bu işte müziklerde emeği geçen. Dediğim gibi yani Sertaç bütün her tür yani korku filminin, <clears throat> işte ne bileyim polisiyenin, arabeskin bütün skorlarını o yaptı. Bu şarkıları Erkan Adlin kardeşim o yani bu bütün bu aranjeler yapılırken kayıtlarda başında durdu işin.
Bir de Ercan abi var tabii.
Ezgi,
Bayağı iş yani o filme ait yani yalnızca 8. bölüme ait bir şey oldu yani soundtrack oldu.
yani bütün işin başından sonuna kadar işin komik olup olmaması, ne bileyim oyuncular falan bir sürü şey.
İşte onun için diyorum komiklik ikincil yani o kadar başka.
Ya sahiden de yani ben mesela Arif'le 216 için de aynı şeyi yazmıştım o zaman. Böyle her tarafına çok emek verildiği, çok özen gösterildiği, yani çok böyle iş böyle hani derler ya böyle çok kıymetlisi Cem Yılmaz'ın olduğu çok kendini belli eden bir iş.
Eyvallah sağ olun.
Şarkılarından tutun da dekoruna kadar. Ben işte kafa için konuşurken Cem Yılmaz'a şeyi sordum. Arkadaşlarınla izliyorsan ne derdin hani bittiğinde 8 bölüm birden? Dedi ki bu bir hüner gösterisi derdim dedi.
Ha.
Sen arkadaşlarını izliyorsan ne derdin? Mesela 8 bölüm bitti.
İzleyecek elbette arkadaşlarını değil mi herkes?
Tabii ki. Tabii ki.
Ben izledim bir iki bir daha izleyeceğim de iki bölüm.
Arkadaşlarını ben de biz hepimiz izledik.
Biz izledik.
Çok merak ediyorlar. Sürekli soruyorlar. Ne derdi? Valla bence arkadaşlarım hakikaten bu işi çok beğenecekler diye düşünüyorum. Uzun zamandır bekledikleri, eğlenebilecekleri ve hakikaten her şeyiyle bir bütün olarak çok şık bir iş göreceklerini düşünüyorum.
Senin favorin hangisi bölümler arasında?
Aa, soruyu yanlış anladım.
Ben mi yanlış anladım?
Ben şu soruyu şöyle anladım. Sen dışarıdan izlesen ne anlardın? Tamamen bambaşka bir şey anlamışım.
Arkadaşlarımın ne diyeceği üzerinden söyledim. Yanlış mı oldu?
Yok yok gayet iyi, devam.
Tamam.
<laughs> Ben yanlış anlamışım.
Sen yanlış anladığın şekilde cevapla bakayım.
Sen... Heh, tamam bak.
<laughs> Senin nasıl anladığını biz de anlayalım.
Ben dışarıdan izleseydim. <laughs>
Merve hoş geldin. <laughs>